Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bir harita oluşturacağım. Ve yorumlarda yazanlar ya da canlı yayında isteyenlerle şey yapacağım. Zaten maksimum, o zaman şunu silelim. Şunu silelim arkadaşlar ve hemen yapalım. Bilmiyorum ki. Takipçilerle yazayım. Takipçilerle. Oyun modu tek hesaplaşma. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir harita oluşturacağım. Şuradan şöyle. Sonra da şuradan şöyle çekeceğim. Kaldıralım arkadaşlar şunları. Şuradan bir kapı bırakacağım ama. Tamam, vallahi biliyorum. Şimdi bunun içine çim dolduracağım. Haydi bakalım. Abi ya ama oraya da doluyor. Sonra düzeltiriz o zaman onları. Ama orta tabii ki de boş kalacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ya da ortayı da dolduralım. Başka bir fikir geldi aklıma. Ortayı da dolduralım. Mızıkçılık olmasın diye arkadaşlar. Şimdi bu ya arkadaşlar. Bu bizim haritamız. Şimdi kaydet diyorum. Çıkıyorum. Şuradan arkadaşlar geliyorum takipçilerle. Şunları kapatıyorum. Size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir tane şey olacak arkadaşlar. Mike olacak. 4 tane Mike olacak, tamam mı? Giriyorum arkadaşlar. Bu video kısa oldu biliyorum. Benim istediğim sadece size göstermek arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Mike'lar geliyor. 4 tane Mike olacak. 6 tane içeride istenilen karakter olacak. Ama herkes aynı karakteri seçmeli. Arkadaşlar şöyle Dynamike'lar her biri bir köşede durarak şöylece avlıyorlar.
Tamam mı? Şimdi şöyle avlıyorlar, avlıyorlar, avlıyorlar. En sonunda gazlar gelecek, siz de biliyorsunuz. Abi bir git ya. En sonunda gazlar geliyor arkadaşlar. İçeride birisi kalırsa o kazanır. Gazlar da yani Mike'ları öldürecek. İçeride birisi kalırsa o kazanır. Ama hiç kimse kalmazsa içeride, o 6 kişi de ölürse, tamam mı? Şey olacak arkadaşlar. Mike'lar birbiriyle ortada savaşacak. Şuradan girip ortada savaşacaklar. Ve oyunu da böylece bitireceğiz. Hangi Mike kazanırsa artık. Şimdi hemen gidip botumuzu öldürelim. Başka haritalar da yapacağız tabii ki. Ha ha ha. Ne haber? Öldürdü bizi arkadaşlar. Olsun. Başka bir harita daha yapalım. Bu kez bunu şöyle yapalım. Şunu silelim. Sil, tamam. Yeni oluştur. İsimsiz. Bu da beğenenlerle. Ya da yok. Y T N N V. Y T N V. Bu da tek hesaplaşma. Gidiyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Ama buraya kadar değil çünkü gazlar gelecek burada. Bunları da taşı. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle. Şöyle şunu şuraya koyalım. Şunu silelim. Bu kadar yetmez ya. Bu kadar çok küçük oldu. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Karşısından da şöyle şöyle şöyle. Şunu silelim. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Tamam, bir tane daha yapalım. Şöyle şöyle. Şuradan da şöyle şöyle. Tamamdır. Şurada da Daryl'lar olacağı için şuradan biz bir kapatalım. Hı. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapalım. Şunun yanına da şu çalıları koyalım.
Sonra hepsini böylece böylece yapacağız. Önce havuzları koyayım, sonra çalıları koyarım. Şuraya da. Son havuz. Şimdi çalıları koyabiliriz. Yani şunu kaldıralım. Çalılar. Şimdi iki map'imiz oldu değil mi arkadaşlar? Evet, iki map'imiz oldu. Şurada da şöylece çalı koyuyoruz. Ama şurası şöyle kalıyor. Şimdi kaydet dedim. Çıktım. Çık diyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan seçiyorum. Herkes istediği karakteri seçiyor tabi. Ama yarışacaklar iki kişi olacak. Ben ve birisi olacağız. Şöyle yapıyorum. Hazırımı veriyorum. Ve size göstermek istiyorum arkadaşlar. Abi burada değil. Neydi? Heh, YTNB. Hazırımı verdim. Ve şimdi bottan şey kasmam lazım benim. Arkadaşlar şuralarda şöyle 1, 2, 3, 4, 5 kişi duracak, tamam mı? Geriye kalan 5'i yarışacak. Keşke oraları kapatsaydık. Şimdi kapatırız. Tamam mı? Daryl'lar başlayacak. Nerede şurası? Şundan bir ulti kasalım. Heh, şurada. Abi beni öldürme ya şimdik. Şöyle hızlanalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada 9 kişilik oynanacak. Burada 2 tane Frank olacak. Burada da 2 tane Daryl olacak. Ben bir tane Daryl olacağım. Sonra başlayacaklar. Şuradan şuraya kadar geçtiler, tamam mı? Bunu şuradan şöyle alarak şuraya geçecekler, tamam mı? Sonra Frank'ten şöyle ulti kasacaklar. Diyelim biz de Frank'ten ulti kastık. Şu anda kaçıncıdayız? Yukarıdan üçüncü. Gel buraya, senden bir ulti kasalım.
Abi Taret de beni öldürmesin ya. Ha şöyle. Şu anda üçüncüdeydik değil mi arkadaşlar? Şuradan şöyle ilk kazanan kimse artık. Ona göre yapacağız işte. Böyle bir oyun inşallah yine beğenirsiniz. Arkadaşlar bu iki. Diğeri birdi. Siz bir yazın yorumlarda hangisini oynayalım. Canlı yayınlarda mı oynayalım yoksa siz de mi oynayacaksınız? Bir yazın yorumlarda. Şu anda üçüncüyü yapacağım. Şuradan şunları yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu arada burada bir yanlışlık oldu arkadaşlar. Bu böyle olmamalı. Şimdi bu böyle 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 böyle. Şuraya da kazanan kısmı yapalım. Şuradan da şöyle. Burada bir yanlışlık mı oldu? O zaman açalım, şeyi açalım. Yukarıdan bir açalım bunu. Şöyle. Ah. Şimdi çok efsane oldu arkadaşlar. Ama doğru doğru. Arkadaşlar 3 tane birden geçiliyor yani. O kadar kolay bir oyun. Gerçekten. Siz sadece bana yorumlarda yazın. Oynayacak mısınız yoksa yayındakilerle mi oynayayım? Şöyle arkadaşlar giriyoruz. Sonra anlattığım gibi oluyor. Bir harita daha mı yapalım? Aklıma gelmiyor ki. Ne yapalım? Aklıma hiç gelmiyor arkadaşlar. O zaman bu kadar olsun. Şu anda bir maç daha yapalım. Sonra bitiririz. Benim maplerimde yapalım. Takipçilerle. Bunda ne alacaktık? Aa, botları açıyorum. Botlar bence şimdi ortada olurdu ya, değil mi? Bir saniye. Ne yapacaktık? Ha, ben like alacaktım. Tamamdır. Tek hesaplaşmayla giriyorum takipçilerle map'ine. Of. Girdim. 10 kişi var. Hayır Edgar, hayır hayır hayır. Bak, ben bir videodayım. Bana bozmaman lazım. Bot olduğunu biliyorum. Botluğunu burada göstermesen seviniriz.
Git geber be. Ama ya. Bunda arkadaşlar botlar bana müsaade vermeyecek. O yüzden bir daha deneyelim. Bir kişi olsa deneyebilecektim de hiç kimse yok ki. Şeyi içeri girdirsek, bot bot gel, bot gel. Gel bakalım. Bot. Bot gel buraya, gel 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 gel. Heh, şöyle içeri gir. Abi girsene içeriye. Dayak mı istiyorsun? Ay bu gerçekten de dayak istiyor. Hadi ben kaçar. Şimdi arkadaşlar yakalanmaya çalışacağım diye. Ah, telefonum da dondu. Şimdi öbür map'imizi deneyelim. Ama şuradan YTNB'ye girelim. Neyle Daryl'la başlayalım. Bakalım bakalım neler olacak. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Hani neredesin? Nerede bu bot? Olsun arkadaşlar, bizim ultimiz tek başına kasılır. Şurada saklanıyoruz, şu köşede. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Şuradayken de sıkabilirler ama siz kaçmaya çalışacaksınız. Şimdi şöyle ben hemen kaçmaya başlıyorum. Şurada saklanıyorum. Beni bir kez vurdu. İkinci kez de şurada saklanayım. Şurada saklanayım. Nereyi bulursanız artık. Şimdi iki ultiyle bitiyor zaten oyun. Abi senden de ulti kasılmıyor ha. Hemen geberip gidiyor. Şuraya girelim arkadaşlar. Şöyle kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Aha. Şöyle yaptım. Son bir ulti kaldı. Gel buraya. Sizin yanınızda Frank olacak arkadaşlar. Frankler bu arada girip çıkabilir. O yüzden yani Frankler çünkü şeyle gelemediği için. Sonra geliyorum.
Şöyle yapıyorum. Sonra da ölüyorum. Aa, telefon da bir tek şimdi dondu. O zaman arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten güzel bir videoydu. İnşallah bu maplerle yarın oynayacağız arkadaşlar. Yarınki yayında. Sabah bir yayın var arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. ID'm şeyde belirli. Hani şu kanala ilk girdiğinizde bir profilim oluyor. Bir de üstte şey var. Nonolive ID'm diye yazıyor. Ondan da bakmayı unutmayın. Başka da diyebileceğim bir şey yok. Kanala abone olun, bildirimleri de açın. Dediğim gibi beğendiyseniz de mutlaka like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bugün sabahki yayında 900 kupa olduk. Ama kupalık bittiği için 100 kupa eksildik. Selamlar diyorum. Görüşürüz. Bay bay.